Merhaba arkadaşlar, ÜÇÜZLER TV kanalından bugün daha öncesinde cappuccino yapmıştık.
Arkadaşlar, TV'ye hoş geldiniz. Cappuccino.
Şimdi de Nescafe yapacağız.
İkisi bir arada.
Malzemelerimiz, burada sütümüz var. Burada şeker.
Şekerimiz
Burada Nescafe.
ve
Tabii biz yarım böleceğiz. Burada 3 tane bardak süt.
bardaklarımız ve çay kaşığımız.
Tabii bunun için sıcak su gerekiyor. Bahar hemen sıcak suyu getirsin. Evet. İlk defa bizim evde yapacağız. Taşları tutabilir.
Sıcak suyu
Bir dakika. İşte sıcak suyumuz burada. Şimdi Nescafe'leri ayarlayacağım. Şunu koyuyorum. Burada yarım zaten. Şimdi
bölüştürmek için
evet,
Bağıralım.
bu benim bardağım.
İnşallah kendine daha çok yer. Bir bakar mısın?
Evet. Koyuyorum işte.
Oh, bir seninkine bak, bir bizimkine bak.
Eşit ki. Hepsi eşit.
paylaştırmamızı yaptık. Şimdi ben sıcak suyu dökeceğim.
Ben sana tamam derim, tamam mı? Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. <laughs> Olsun. Evet.
Sütümüzü koyalım.
Sen de tut. Tamam. Bu başı. Dikkat dikkat. Tamam tamam. Şeker de koyalım. 3 tane şeker anca yetiyor. İkisi bir arada.
Biliyorum.
Şimdi karıştıralım.
Ben kendi bardağım.